Sherlock Holmes'un izinde, iki yüz yirmi bir B Baker Sokağı. Merhaba tarih ve sinema tutkunları. Bugün, edebiyatın en ünlü dedektifinin, Sherlock Holmes'un evine, iki yüz yirmi bir B Baker Sokağı'na doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu adres, sadece bir mekan değil, aynı zamanda bir efsane. Arthur Conan Doyle'un kaleminden çıkan bu ev, ilk olarak bin sekiz yüz seksen yedide Kızıl Dosya romanında okuyucularla buluştu. Holmes ve yardımcısı Doktor Watson'ın maceralarına ev sahipliği yapan bu adres, kısa sürede dünya çapında bir üne kavuştu. Peki, iki yüz yirmi bir B Baker Sokağı gerçekten var mıydı? Doyle'un romanları yayınlandığında, Baker Sokağı'ndaki numaralar henüz iki yüzü geçmiyordu. Ancak, artan popülarite nedeniyle, Abbey National adlı bir şirket, bu adrese taşındı ve Holmes hayranlarından gelen mektuplarla başa çıkmak zorunda kaldı. Günümüzde iki yüz yirmi bir B Baker Sokağı'nda Sherlock Holmes Müzesi bulunuyor. Müze, Holmes ve Watson'ın yaşadığı dönemi yansıtan detaylarla dolu. Ziyaretçiler, Holmes'un çalışma odasını, kişisel eşyalarını ve maceralarından izler taşıyan objeleri görebilirler. Sherlock Holmes'un evi, sinema dünyasında da sıkça karşımıza çıkıyor. Birçok film ve dizide iki yüz yirmi bir B Baker Sokağı, Holmes'un zekasının ve gizem çözme yeteneğinin sembolü olarak kullanılıyor. Bu ikonik adres, her zaman merak uyandırmaya